Merhaba arkadaşlar. Üçüncü videoda yerdeki hareketleri göstereceğim. Yerdeki karın hareketlerini göstereceğim. Ve beli kuvvetlendirmek için olan hareketlerden. Ee, çok fazla hareket yok. dört beş tane hareket göstereceğim ama bunu istediğiniz zaman yapabilirsiniz bu hareketleri. Ee, yemekten önce tavsiye ederim. Tabii ki antrenmandan sonra yapabilirsiniz. Ne zaman isterseniz. Ama ne kadar sık yaparsanız o kadar çok faydasını göreceksiniz. Ee, dışarıda yapabileceğiniz hareketler ve evde yapabileceğiniz hareketler. Şimdi tabii ki kış geliyor. Havalar soğuduğu zaman yere yapamayabilirsiniz yerde. Ama evde her zaman yapabileceğiniz küçük bir yeri kaplayan hareketler. Ee, havlu veya bu şekilde egzersiz meti kullanarak, yere koyarak yapacağınız hareketler. Şimdi ilk başta bu elimdeki diz kapağını korumak için bir şey. Böyle bir şey olmasına gerek yok. Bunun yerine kullanacağınız şey havlu. Havluyu katlayıp küçük bir el havlusunu bile dörde katlasanız e, rahatlıkla kullanabilirsiniz. İlk başta bunu kenara koyuyorum. Önce hareketleri gösterirken bantları yanıma aldım. Sadece yardımcı olması için kullanacağım gerekirse. İlk başta yapacağım şey şu. Dizlerim hafif kırık. Yere yavaşça yatıyorum. Bunun anlamı kendimi tamamen bırakmıyorum geriye, kontrollü gidiyorum. Kontrollü bir şekilde yere yatıyorum. Başınızın altına bir havlu da koyabilirsiniz. Havlu katlayıp koyabilirsiniz veya küçük bir yastık da koyabilirsiniz. İsterseniz boynunuzda bir ağrı hissederseniz. Omuzlar aşağıda. Şimdi burada yapacağınız şeyi önce karın bölgesini göstereceğim. Herkesin bel açısı farklı. Eğer belinizde bir boşluk hissediyorsanız alt e, kalçadan kendinize doğru çekip boşluğu doldurmanızı tavsiye ediyorum. Eğer boşluğu dolduramıyorsanız yine buraya bir ince bir havlu koyabilirsiniz. Ama bunu doldurmanız demek belinizi kullanmıyorsunuz anlamına geliyor. Burada iç karnı kullanıyorum. Omuzlarım aşağıda. Ellerim burada. İlk başta yapacağım şey dizlerimi, e, sorry, ayaklarımı kalçaya doğru çekiyorum. Ayak bileğimle dizim aynı hizada, dizimle kalçam aynı hizada. Bu şekildeyken önce başladığım şey bu. Ellerim yerde, karnım sıkı. Bu başlangıç hareketi. Bunu bitirdikten sonra ilk yapacağım şey bir bacağı düzelttim.
Bir bacak düz. Düz olan bacağımı parmağım ucunu aşağı öne doğru itiyorum. Bu point hareketi, yani ucunu iyice uzatıyorum. Yukarıya kaldırdım. Sonra parmak ucumu kendime doğru çekiyorum. Yavaşça aşağı indiriyorum. Bunda hareketi yavaş yapmanız çok önemli. İleriye aldım. Kendime çektim. Kaldırabildiğiniz kadar kaldırın. Eğer bir kramp hissederseniz ayak parmaklarınızda rahat bırakabilirsiniz. Rahat bırakmak demek bu şekilde kaldırıp bu şekilde indirebilirsiniz. Yere değdirmiyorum. Tabii yere değdirip tekrar başlayabilirsiniz hareketi ama e, önemli olan karnımı sıkı tutmam. Çenem yukarıya bakıyor. Ellerim yerde. Diğer ayağı uzattım ve bu bacağım oynamıyor. Yani bu bacak yana açılmak ister. İzin vermeyin, düz tutun. Bu ayağımı yukarıya kaldırabilirim. Belki bu kadar kalkıyor. Belki bu kadar, hiç fark etmez. Kendinize göre ayarlayıp yavaşça kalktığı yere kadar kaldırıp yavaşça başladığım yere geri dönüyorum. Burada düz yapacağınız sayı altı ve sekiz gibi. Çünkü yavaş yapmanız gerçekten çok önemli. Özellikle yavaş indirmemiz gerekiyor ki kullandığımız kas, özellikle hip flexor burası ve quadriceps burayı çalıştırıyorum ve karnı çalıştırıyorum. Diyelim ki çok zorlandınız veya belinizde ağrı oldu. Bu bantı veya diğer bantı kullanarak açıyorum. Aynı şekilde ayağımın ortasına getirecek şekilde koyuyorum. Burada durdum. Tutacağım yer bu. Aynı pozisyondayım. Sadece bant bana yardımcı oluyor.
Havlu da kullanabilirsiniz. Büyük havlu, bant yoksa evde. Hatta pantolon kemeri bile olabilir. Sadece bir şeysi destek oluyor. Aynı şekilde kaldırıp indiriyorum. Burada yapacağınız sayı dediğim gibi sekiz tekrar gibi düşünün. İkinci hareket burada. Bacaklarımı uzattım, tamamen düz. Şimdi hafif kırıyorum. Yani tam kırmıyorum, tam düzeltmiyorum. İkisinin arası düşünün. Buradayım. İkisinin arasında bu şekilde durdum. Ayağımı birazcık açtım. Omuzlarımdan daha da geniş açıyorum. Burada dururken ellerimi kaldırdım burada. Düz. Parmak ve avucum içi karşıya bakıyor. Yukarıya kalkarken karnımı sıktım. Sanki dizlerinize değmeye çalışıyormuşsunuz gibi düşünün. Değebiliyorsanız değil. Ama önemli olan şunu yapmıyorum. Bu değil. Momentumu kullanıp yukarıya kendimi kaldırmıyorum. Belimi kullanmıyorum. Kullanacağım yer iç karın kasları. Ve dediğim rectus abdominis, bu da üstteki şu hani e, böyle baklava karın derler ya, onun üstteki iki baklavası gibi düşünün. Orayı çalıştırıyorsunuz. Buradayım. Büyük bir nefes alıyorum. Nefes veriyorum. Nefes aldım. Nefes verdim. Eğer bu şekildeyken e, boynunuz ağrıyorsa elinizi buraya koyabilirsiniz ama kendinizi, başınızı çekmeyin. Bu değil. Sadece destek veriyorum. Diğer vereceğim e, tip de şey olarak düşünün. Göğsü yukarıya doğru çektiğinizi düşünün. Yani e, buradayken sanki yukarıdan beni biri çekiyor, göğsümden bir tavana ip var. İpten beni çekiyorlar, göğsüm yukarıya kalkıyor. Buradayım. Nefes verdim, e, nefes aldım. Nefes verdim, nefes aldım. Burada sayı yapabileceğiniz sayı yapın. Bir yanma hissetmeye başlayacaksınız. Ondan sonrasında ne kadar devam ederseniz o kadar faydasını görürsünüz. Yapabildiğiniz kadar yapın. Belki on tekrar, belki on beş tekrar, belki yirmi tekrar duruma göre. Ama e, mutlaka üzerine yanmadan sonra devam edip zorlamaya çalışın. Boynunuzu zorlamadan tabii ki. Nefesinizle yapıyoruz. Üçüncü hareketimiz burada.
Aynı şekildeyim. Karın düz, sıkı, omuzlar aşağıda, el yerde, ayaklarımı ikisini de kaldırdım. Şimdi bazen bu duruş sadece yeterli olabilir karnınızı hissetmeniz için. Burada tıkalabilirsiniz, hiç problem yok. İkinci aşamasında burada durduğunuzu düşünün. Bacaklarımı yerleş birleştirmem kolaylaştırıyor. Bu şekilde durabilirsiniz veya açık şekilde. Burada dururken alt karnınızı hissediyor olmanız lazım. Onun sıkıldığını hissettikten sonra bir ayağımın topuğunu aşağı indiriyorum. Yukarı kaldırıyorum. Diğer taraf. Fark ederseniz ayak şeklimi değiştirmedim. Hareket kalçadan geliyor. Bir bacağı yapıp kaldırdım. Diğer taraf oynamıyor. Diğer tarafı yaptım. Kaldırdım. Burada dediğim gibi hareketi yaparken yavaş yapmanız gerekiyor. Eğer bu zorsa veya belinizde bir ağrı hissediyorsanız sadece buradayım. Yukarı kaldırdım, bacaklarım düz. Bu şekilde bekliyorum. Eğer bu çok kolaysa hissetmiyorsanız açtım. Bu sefer ellerimi geriye aldım ve aşağıya aldım. Bunda da sekiz on tekrar yeterli olacaktır. Dediğim gibi üç tane alternatifiniz var. Sabit tutmanız bacağınızı veya e, değiştirerek ayaklarınızı aşağı indirmeniz, topukları yere değdirmeniz, yavaşça değdirmeye çalışmanız, tam değmesi gerekmiyor. Veya üçüncü alternatifi ellerimizi açtık, öne getirdik, bacakları sabit tutarak. Üç şekilde de yapma, yapabilirsiniz. Üçünüzü birden yapmanıza gerek yok tabii ki. Aynı hareket. Ama e, mutlaka deneyin. Belki yap, yapacağınız, yapacağınızı düşünmediğiniz bir hareketi yapma şansınız olacaktır. O yüzden lütfen deneyin önce. Eğer bir ağrı hissederseniz veya e, çok zor geliyorsa hareket ilk başta, ilk başta kolayıyla başlayıp daha sonraki bir sonraki antrenmanlarınızda zoruna geçme şansınız olacaktır. Diğerinde dediğim gibi ilk gösterdiğim şey şu. E, havlu koyabilirsiniz. Bunda Diz kapağımın altına koyuyorum. Sadece diz kapağımı korumak için. Diğerinde yok çünkü diğeri hareket edecek bacak. Şimdi vücudumu öne aldım. Masa pozisyonundayım. Parmak uçlarım bu şekilde veya bu şekilde, ikisi de olabilir. Ellerim yerde. Bileğim, omuzum, dizim, kalçam aynı hizada. Öne geldim. Hafif ellerimi yana açtım. Göğsüm ellerimin arasında. Kollarım düz. Üçgen gibi düşünün. Üçgende şuraya bakıyorum. Bu şekildeyken önce hazır olduğunuzu hissedin. Burada hazır olduğunuzda diğer bacak, desteği olmayan bacak geriye yatıyor. Uzattım. Tekrar merkeze geldim. Uzattım. Burada çok önemli olan bir nokta, dikkat edeceğiniz şey, diğer kalça yana gitmek ister. Vücudunuzu eğmemeye çalışın bunu yaparken. Göstereyim ne demek istediğimi. Vücut bunu yapar. Kalça buraya açılır veya bu döner. Bunu düz tutuyorum. Ve hiç vücudu oynatmamaya çalışıyorum. Diğer tarafı göstereceğim. Burada yapacağınız sayı yine altı ile sekiz arası. Zor bir harekettir doğru yaparsanız. Hızlı yaparsanız demek ki kontrolünüz olmadığını gösterir. Bu yüzden yavaşlatmaya çalışın. Önemli olan kaç tane yaptığınız değil, kaç tanesini doğru yaptığınız. Çünkü hissedeceğiniz şey bir stability, yani mutlaka biz dengemizi sağlayan ve kontrolü sağlayan hareketler bunlar. O kontrolünüz olmadığı sürece e, sakatlanma riskiniz artacaktır. So, öne gidiyorum. Başlangıç pozisyondayım. Karnım sıkı, kalçam sıkı. Üçgene bakıyorum. Hiçbir yerimi oynatmamaya çalışıyorum. Sadece bir bacak oynuyor. Esniyor. Geri geliyor. Uzattım. Ve geriye aldım.
Sonuncu hareket, esneme hareketi sadece. Ee, çocuk hareketi deniliyor, child pose deniyor İngilizcesinde, e, yoga hareketi aslında. Fakat biz bir defa e, modifikasyonu gösteriyoruz. Değişik hareketini göstereceğim size. Ellerim burada, dizlerimi yana açtım. Ellerimi uzattım. Bu şekilde duruyorum. Kalçamı geriye sanki biri beni çekiyor. Tamamen geriye alıyorum. Burada dikkat edeceğim şey, elimi değdiriyorum ama kolumu değil. Omuzlar aşağıda, göğsümü aşağı itebildiğim kadar itiyorum. Bu hareketi yaparken eğer dizlerinizde bir ağrı varsa bacağınızı daha fazla açabilirsiniz. Burada omuzu aşağı indir, pardon göğsü aşağı indirdim indirebildiğim kadar. Tekrar öne geldim. Ve tekrar geriye gittim. Bu hareketi altı defa yapıyoruz. Hareketin diğer alternatifini göstermek istiyorum. Ayakta yapılan şey. E, masa, sandalye, duvar, e, duvarı tutunarak yapabileceğiniz bir şey. Aynı şekilde, çünkü eğer dizlerinizde bir ağrı varsa, açamıyorsanız, geriye gitmenizde problem oluyorsa e, bu şekilde de yapabilirsiniz. Düşünün ki sandalye tutuyorum veya duvarı tutuyorum. Burada ben e, koşu bantını tutuyorum. Buradayım. Dizlerim kırık. Birazcık daha aşağıda olması gerekiyor aslında tutacağım yer. Benimki bisikleti tuttum. Buradayım. Dizleri kırık. Tamamen göğüsü aşağıya aldım. Kollarım düz. Sırtımı açıyorum. Arka bacaklarımı açıyorum. Belimi açıyorum. Tekrar yukarı kalktım. Ve tekrar aşağı indim. Fark ederseniz göğsü aşağı indirebildiğim kadar indiriyorum bu harekette ki tamamen sırtımı, göğsümü, belimi açmak için. Bu yaptığımız hareketlerde üç set tavsiye ediyorum başlamanız. Size hareket sayıları e, altı ile sekiz arası çok fazla değil ama fark ederseniz bayağı kontrollü hareketler, yavaş yapmanızı gerektirecek hareketler. Tavsiyem düzenli olarak tekrarlayın. Yapabildiğiniz kadar yapın ee, ve haber verin nasıl gittiğini. Umarım faydasını görürsünüz. Kuvvetlenir, çok daha fazla sağlıklı, uzun yıllar spor yapmanızı sağlar. İyi antrenmanlar.